Allah çarpsın ki Titanların savaşı oldu lan bu. <laughs> Bütün esporcular oyunda. Ha siktir öldük ya. Oğlum bütün esporcular oyunda. Allah çarpsın Titanların savaşı oldu ya. Mehmet oradan sniper'la vurma yerler senin ha.
<laughs>
Bak Allah Brawl Stars'a bak ya. Oğlum harbi diyorum bak Titanların savaşı oldu ya.
Ya kaptan
Oğlum Fiji vs var şurada şu anda. Ağzına. Tamam abi pardon.
Of.
Oğlum harbi diyorum ha çok güzel bir maç oldu lan.
Kaptan alma ya. Onu alıyorum başka.
Aga bu bizim takım adam vurmuyor.
Bu ne lan? İki kişi bana yandan bakıyor.
Alınacaksanız çık. Aga daha demin bir
Sizin takımdaki şey de kullanıyor. Öyle artık ama kaptan canın kaç senin?
Mehmet. Canım 20.
O kadar vurdum ama ölmem lazım. Lan hiçbirinin canı yok ha.
Ha siktir öldüm ya. Oğlum harbi diyorum bak Titanların savaşı oldu lan bu. Oğlum bu video yollayacağım diyeceğim ki Titanların savaşı diyeceğim.
Arda oyundan çık. Klan yerine gel. Daveti kabul et. Sonra gir oyna.
Ben mi?
Sen değil, sen Mete misin?
Sen çık oğlum, sen yapman lazım. Klan lideri sensin.
Oha oha.
Oo kaptan. Var ya falan.
Ohoho! Oğlum oyunda bir oynayan ben varım.
Falan vurdun ha.
Anam vallahi oyunda bir oynayan ben varım.
Benim takımda 14 kilo alan kişi tek benim.
Benim ayım cici.
Kaptan vurma.
Ha siktir görmedim adamı.
Geldi. Geldi geldi.
Ya iki kişi.
Çüş Furkan çüş.
Aga.
Kaptan yeter. Öl artık.
Aga ananı avradını. Aga görmüyorum bak orada aniden geliyorsunuz korkuyorum ha.
Furkan abi cidden benim ayım sekiyor. Bıçakla bıçak.
Ay hepiniz arkalarına geldi bak.
Oğlum e-sporcuları öldürüyorum ya çok rahat.
Daha bir oldunuz.
Aga oyunu taşıyan benim farkındaysan.
Bizim takımda da ben.
Oğlum Mehmet ben seni full öldürüyorum ha.
Ya ölmüyorum ki.
Oha ya ulan. Öyle yerlerden çıkıyorum vallahi korkuyorum ha.
Ne ara çevirdiniz?
Hay ağzına. Sana bak son anda döndüm ha. Allah çarpsın sana son anda döndüm.
Kaç kaç.
Uy! <laughs> Bulan çarpsın kaymışım.
Kaptan o neydi? Şunu ben kaptan yapayım mı sana? Yapamam.
Yattın şu anda.
Gidiyorlar lan. Lan ben
Ya ama sniper alıyorsun sana ben.
Tam.
Kaptan. Ya. Kaptan bu silah düşkün ya.
Aga ben bu CG'yi aşık lan tamam. Geçelim.
<laughs> Hepsi bana diyor.
Harbi diyorum ya.
Bir dakika
Oo. Mehmet.
Ya ben <laughs>
Öyle çıkma önüme. <laughs>
Kaptan öyle artık senin canın kaç?
Canım 22.
Ya ben hep 22 alıyorum.
Ha ulan kurşunum bitti bak biliyor musun?
Kaptan.
Sen de orada ölüyordun yoksa kurşunum bitti.
Bir canım kaldı benim zaten.
Lan. Oğlum aynaya bakıyorum.
Bir tane vurmuş.
Çüş.
Oy oy.
Oğlum baksana kaç kilom var?
Mehmet.
43 kilom var.
Kaptan 43 kilo almış. Ben kaç kilo aldım?
Mehmet.
Kaptan sen ölmüyorsun ha.
Hileyiz oğlum.
Sana
Gel kaptan hadi.
Dur diyeyim maga alındın. Maga etiket ne? Neyse. Maga mesaj falan yazmamış. Aga bizim adamlar mal anasını satayım.
Knap ver.
Kaptan. Kaptan sana dıgımlatayım mı?
Atmazlar adam.
Lan senin
Attım lan. Anla, vallahi attım Deagle.
Attım bir tane. Kaptan bir tane daha geliyor.
Oğlum öl lan artık, Deagle atıyorum sana ha.
Kaptan gel.
Hoho.
Of. Ya ölmen lazım senin.
Oğlum korktum ya. Sen de öl bakayım.
Oo. Kaptan o neydi?
Siktir. Aga bilmiyorum ya.
bağırıyor.
Oğlum. Korktum lan, Allah çarpsın korktum çocuklar.
Ben bunu attım yeterse.
Üç kişi
Bu bir. Aga yandan <laughs> gelmeyin yeter artık ya.
Kaptan bak şimdi sana ne hesap yaptım.
Ya siz taramalı alıyorsunuz. Tamam ulan. Üçüncünüz nerede? Ağzına üçüncümüz arkamızdaymış ya lan.
Hepinize var ya. Nasıl yemedin ya? Kaptan öldürdük.
Uf.
Kaptan. Kaptan.
Kalbim ağrıdı lan.
Canım altı.
Sikerim diyeceğim. Ben çıktı oyundan, çıktı oyundan.
Görüşmek üzere. Bay bay.